Ve Risale-i Nur'lara böyle mest olurdu. Duasıyla, şeyiyle Nur talebelerini çok severdi. Hafızları çok severdi. Hafızları. Bir hafız medresede gelip namaz kıldırdığı zaman veya müezzinlik yaptığı zaman ona muhakkak ve muhakkak bir harçlık verir. Veya verdirirdi. Veya mesela Ramazan bayramlarında veya kurban bayramlarında fakir fukara veya imkanı olmayan nur talebelerine burs bulurdu. Burs. O zaman imkanlar yok. Belediyeler şunlar bunlar burs vermiyor. Zenginlerden burs bulurdu, getirirdi, verirdi ama hiç kimseyi rencide etmeden, gönlünü kırmadan, kalbini kırmadan ona iletir. Ve şeyler de çok Gönenli Mehmet Efendi ile ve İstanbul ulemasıyla İstanbul mesela Osman Demirci Hoca aynı zamanda Alvarlı Efe'nin Gazelhanı.